Evet değerli izleyenlerimiz, Ramazan ayı başladı ve oruçla ilgili merak edilenler araştırılmaya başlandı. Oruca nasıl niyet edilir? Ramazan ayında oruca nasıl niyet getirilir? Sahurda niyet etmeden oruç tutulur mu? Gibi soruların cevabı videomuzda. 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'in ilk orucu için bu gece kalkılacak sahurla birlikte niyet edilecek. İmsak vakti öncesinde ilk oruca niyet etmek isteyenler, oruca nasıl niyet edilir getirilir, niyetsiz oruç tutulur mu? Soruları üzerinden araştırmalarını sürdürüyor. Oruca nasıl niyet edilir getirilir, niyetsiz oruç tutulur mu? Oruca nasıl niyet edilir? Sorusu yanıtları ve tüm bilgiler şöyle. Oruca nasıl niyet edilir? Mübarek Ramazan ayı için tüm Müslüman alemi iftar ve sahur hazırlıklarını tamamlamaya başladı. Oruç tutmaya niyetli olan vatandaşlar konuyla alakalı oruca nasıl ve ne zaman niyet edilir sorusuna yanıt arıyor. Ramazan ayı içerisinde farz olan Ramazan orucu dışında hiçbir oruca niyet edilmez. Çünkü farz orucun zamanında başka oruç tutulmaz. Oruca nasıl niyet getirilir? Niyet ettim Allah rızası için bugünkü Ramazan orucunu tutmaya, şeklinde yapılan niyet en efdal olan niyettir. Herhangi bir oruç için niyet ederken gün belirlemeden yani, bugünkü orucu tutmaya, derken bugün kelimesini kullanmadan edilen niyetler de caizdir. Ramazan ayı içerisinde farz olan Ramazan orucu dışında hiçbir oruca niyet edilmez. Çünkü farz orucun zamanında başka oruç tutulmaz. İslam alimlerinin görüşlerine göre Ramazan ayının 30 günlük orucuna bir seferde niyet edilmez. Her oruç için ayrı niyet edilmelidir. Orucun çeşitlerine göre niyet nasıl yapılır? Nafile oruç, niyet ettim Allah rızası için nafile oruç tutmaya. Kaza orucu, niyet ettim Allah rızası için en son kazaya kalan Ramazan orucunun kazasını tutmaya. Kefaret orucu, niyet ettim Allah rızası için kefaret orucumu tutmaya. Adak orucu, niyet ettim Allah rızası için üzerime almış olduğum adak orucumu tutmaya. Oruca niyet etmek nedir? Niyet etmek orucun şartlarındandır. Niyetsiz oruç sahih değildir. Kalben niyet etmek yeterli ise de niyeti dil ile ifade etmek menduptur. Oruç için sahura kalkılması da niyet sayılır. Ramazan orucu, belli günlerde tutulmak üzere adanan oruçlar ile nafile oruçlar için niyet etme vakti, güneşin batması ile ertesi gün tepe noktasına gelmesi öncesine kadarki süredir. Ancak imsaktan sonra yapılacak niyetin geçerli olması için bu vakitten itibaren bir şey yenilip içilmemiş, oruca aykırı bir iş yapılmamış olması gerekir. Oruca ne zaman niyet edilir? Akşam güneş battıktan sonra başlayıp orucun tutulacağı gün zeval vaktine kadar niyet edilebilen oruçlar, Ramazan oruçları, nafile oruçlar, adak oruçları.
Bu oruçlara zeval vaktine kadar niyet edilir fakat zeval vaktine kadar orucu bozan durumlardan kaçınılmış olması zorunluluğu vardır. İmsaktan sonra oruçluymuş gibi orucu bozacak durumlardan kaçınılırsa zeval vaktine kadar niyet etmek caiz olur. İmsak vakti girmeden önce niyet edilmesi gereken oruçlar ise, kaza oruçları ve kefaret oruçlarıdır. Nafile oruca başlandıktan sonra bozulan oruçlar da bu gruba girer. Oruca niyet etmenin en efdal olan zamanı imsak vaktinden hemen öncedir. Çünkü sahura kalkıp sahur sevabı aldıktan sonra sabah namazını bekleyerek son anda oruca niyetlenip ardından sabah namazını kılmak en doğru davranıştır. Fakat sahura kalkamama ihtimali varsa akşam namazından sonra herhangi bir saatte oruç için niyet edilmesinde bir sakınca yoktur. Kaynak, Sabah Gazetesi.